Sokağın Nabzı programından herkese selam öncelikle. Bugün Sığacık Girlen'deyiz ve tabii ki Mehmet abimle beraber sahadan sesleniyoruz. Kalabalık alanda olmayı seviyoruz aslında, öyle değil mi Mehmet abi?
Evet. Daha güzel oluyor.
<laughs> Daha çok ses çıkıyor.
Evet.
Yani verdiğimiz mesaj daha çok yerine ulaşıyor. Nasıl değerlendiriyorsun abi sadece?
Vallahi öncelikle böyle bayanların daha çok olması çok hoşuma gidiyor benim.
Değil mi?
Evet.
Böyle şey oldu, taraflar gibi olduk.
Yani girişimciler. Aynen, aynen.
Kadınlar erkekler ayrıştırıldık istemsiz ama.
Ama haremlik selamlık değil. Biz normal bu şekilde oturduk.
Evet, evet.
Yani yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Çok iyiydi. Efendim şimdi Sığacık biliyorsunuz yenileniyor. Girlen mevkii özellikle burada bulunan öncesinde göçebe gibi çirkin bir görüntü vardı aslında. Yani böyle dışarıdan gelen bir turistlerin burada hoş zaman geçirebileceği, güzel bir manzara önü kapatmayacağı bir alan gerçekleşmeye başladı. Önümüzdeki sahil şeridindeki alan yıkıldı ve bu tarafta da bir Girlen pazar mı diyeyim artık, ismi henüz netleşmedi ama belki bu programdan sonra da bir isim netleşir diye düşünüyorum. Gece Pazarı'nın işletme yetkilisiyle bir aradayız. Öncelikle Ulaş Bey'e bir hoş geldiniz demek istiyorum. Efendim teşekkür ederim.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Şöyle size mikrofonu uzatalım.
Ben
Tamam.
Aynen. Efendim ne zamandan beri faaliyete başladı? Bu Girlen'deki gece pazarı hikayesini bize kısaca anlatır mısınız?
Ya bayram sonrasında biz bir ihaleye girdik, ihaleyi aldık.
Evet.
Onun sonrasında komple bir altyapı çalışmasıyla bütün dükkanlarımızı güzel bir şekilde tek tip olarak düzene soktuk. Ondan sonra kiralama şeyimiz başladı.
Çok güzel.
Arkadaşlarımız tek tek geldi. İşte hediyelikçimiz, kozmetikçimiz, tekstilcimiz, oyuncakçı, kitapçı. Onun dışında terlik, ayakkabı, bir sektör, epey bir sektöre yer ayırdık.
Evet, çok güzel, geniş bir yelpaze var burada da.
Yani evet.
Kaç tane dükkan var ortalama?
30 tane dükkan var burada.
30 adet dükkanlar var. Kiralama gerçekleşiyor ve şu an çok iyi.
Evet, kontratlarımız hazırlanıyor. Tek bütçe, herkes aynı şekilde. Tek düzen bir hizmet yapıyoruz.
Yüzde kaç kapasite doluluk var şu anda burada?
Şu anda %90'ı doldu. Yani yok, hatta %95 de diyebiliriz.
Ha, çok iyi.
Çok az bir kısım kaldı.
Güzel bir talep var o zaman,
evet.
Evet.
öyle değil mi?
Ulaş Bey ben şey çok güzel. Konsept olarak çok güzel ama böyle sağda solda hala bir eksikler var görüyorum. Özellikle bu
Hı hı.
yan taraftaki deredeki o kurutma olacak mı o dere veya üstü kapanacak mı?
Yani o bir çalışma var tabii orayla ilgili de.
Bir de orada ek bir bina var. Sanıyorum lezzet durağı ile ilgili bir çalışma yapılacak.
Aynen, lezzet durağı yapılıyor. Evet.
Orada da kaç dükkan bulunuyor?
Orada 8 dükkan.
8 dükkan. Peki bunlar nasıl kura sistemiyle mi dahil edilecek, belli mi?
Onlar kura sistemiyle yapıldı zaten.
Ha, yapıldı.
Onları direkt belediye üstünden yapıldı.
Kişiler belli. Ha, çok güzel.
Belediyemiz orayı güzelleştirdi ve kura çekip herkes yani sahiplerine direkt verdiler.
Evet.
Onlar da şu an bir tadilat dönemindeler. Tadilat bitince zaten hemen işletmeler açılacak.
Faaliyete geçecek.
Bu lezzet durağının arkasında çok büyük bir alan var. Orada bir çalışma var herhalde.
Var, orayı belediye direkt götürüyor.
Çok güzel. Ya orayı çimlendiriyor belediye.
Yani orayı otopark, park böyle bir düşünceleri var.
Park gibi olacak herhalde.
Yavaş yavaş
Evet.
Evet, hayırlısı.
Burayı da zenginleştirecek. Şimdi şöyle bakalım ki değerli izleyenler de bilir. Çoğu kişi Seferihisar'da Sığacık sadece kale içini biliyorlar.
Evet.
İşte bir Akkum sahil tarafı var vesaire ama Girlen mevki bir tık daha böyle arka plan kalıyor. Daha çok böyle otopark alanı gibi yer alıyordu. Dolayısıyla şimdi burası da bir geniş bir koridor olmaya başladı. Bir kordon havası esecek mi? Yani Girlen'i tabii ki sizlerin de burada olması çok önemli. Burayı da güzelleştirmeniz lazım ki gelen turist de burada ilgiyle, keyifle bakılsın.
Tabii ki.
Hem de böyle dükkanları izlesin, alışveriş yapsın, güzel göç alınsın istiyoruz biz de.
Amacımız zaten güzelleştirmek, güzel bir şeyler yapmak. Başladık, gerisi de gelir muhakkak.
Hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkürler.
Ulaş Bey başarır bunu muhakkak.
Sağ olasın abi.
Evet, çok güzel oldu. Ve burada da yanımızda Mehmet abi aslında ağır toplar var.
Evet.
<laughs> Ve Paşa Kaptan Sığacık'ta.
Paşa kaptanımız burada, Mustafa abim burada. Ona da söz verelim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Bu gece, sağ olun. Gece pazarı için ne düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi ben toplu halde çalışmayı seven bir kişiyim.
Çok güzel.
Ve çok beğendim. Çok güzel mekanlar yapıldı. Planlı projeli. Çok hoşuma gitti. Ben vatandaş olarak zaten mekan çalıştırıyorum ben burada. Onun için ben çok beğendim.
Evet.
Eski Sığacık'la şimdiki Sığacık'ı nasıl değerlendiriyorsun?
Eski Sığacık'ı ben 77 yaşındayım. Eski Sığacık'ı ben 250 hane olduğunu biliyorum.
Maşallah.
Yani 250 hane, 750 nüfus olaraktan biliyorum.
O zamanlar mı daha güzeldi, şimdiki zaman mı, değil mi?
Efendim, şimdi buraya bir yavaş şehir ilan edildi. Devlet tarafından güzeller geldi. Mekanlarımızı güzelleştirdiler devlet parasıyla.
Hı hı.
Ama çok beğendik. Ondan sonra tabii biraz gürültü geldi. Yavaş şehir bozuldu.
Hareketli şehir oldu değil mi?
Yani hareketli şehir oldu.
Evet, dezavantajları, avantajları da var. Mehmet abiyle onun çok fazla kritiğini yapıyoruz bugün.
Pansiyon yapıldı. Pansiyonun yanında ondan sonra affedersin barlar başladı. O zaman bizim işimiz biraz zorlaştı.
Zaten kale içinde 254 tane ev var şu anda.
Ha şu anda zaten Sığacıklı az kaldı içeride.
Evet.
Değil mi?
Yani 254 tane evden ikametgah eden Sığacıklı sayısı herhalde onu geçmez.
Hep verdiler.
Oo.
Fakat çok memnunuz.
Evet.
Tabii mekanlarımız, benim de mekanlarım var. 11 sene çalıştırdım. Turizmde çok çalıştım, takdirler aldım. Yani bu konuda çok takdir aldım.
Maşallah. Çok iyi.
Kaymakam Bey'den takdir aldım. Ve birçok yerden takdir aldım. Ama şimdi mekanlarım kirada çok güzel çalışıyor. Gelirlerimiz de güzel.
Maşallah. Allah bol kazanç versin inşallah.
Sağ olun.
Yani biz de buranın gelişmesi, katkı koyması için hakikaten mücadele ediyoruz ve sağ olsun Seferihisar Belediye Başkanımız İsmail Yetişkin de bu konuda gerekli önlemleri ve buranın yenilenmesi için elinden geleni yaptığına inanıyoruz.
Evet.
Bizim için buradaki tek handikap, geçtiğimiz yayında da söyledik Mehmet abi.
Evet.
Belediyeye ait olan yerlere çok cüzi miktarda kira bedeli ödeyip ama müşterilere yeni enflasyon fiyatında satış gerçekleştiğine dair böyle bir tepki vardı vatandaşlar tarafından. Biz de bunu gündeme getirmiştik. Bilmiyorum artık yıl sonu içerisinde bir revizyon olur, bir sözleşmeler feshedilir ya da yeni ihaleler olur. Sonuç itibariyle burada her iki tarafın da para kazanmasını isteriz.
Efendim, meyveli ağaç taşlanır. Şimdi ben bu düzeni çok beğendim. Çünkü toplu halde bir çalışma var. Vatandaş iş yapacak, devlete vergi verecek.
Evet.
Ve insanlar gelecek buraya. Biz de kazanacağız onların sayesinde. Ben beğeniyorum.
Tabii. Çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi Mustafa abim yanlış anladı. Mekan olarak çok cüzi mekan fiyatı ama içeriye girip bir yemek yediğinizde kira kadar yemek parası zaten bir kere sizden alıyorlar.
Evet, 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 evet.
O çok yüksek bir fiyat demek istedik.
Yani orada siz yanlış anladınız. Evet, evet, evet.
Aynen.
Yani onun için belediye inşallah bir önlem alır.
Önlem alınması lazım. Evet, bir serbest piyasa var. Bunun önüne geçemeyiz. Yani orada 100 lirada gözleme var, 300 liraya da var, sarma 50 lirada var.
Geçemeyiz. Evet.
Kale içinde çılgın bir fiyat, fahiş fiyatlı da var. Maalesef biz bunun da gözümüzün önünde takibinde de bulunuyoruz. Zabıta da bu konuda takip etmesi lazım. Hani en azından çok uçuk fiyatlar değil de yani gıda denetimleri, ilçe tarımın bu konudaki iyileştirmeleri olursa tabii vatandaş da daha güvenilir gıda da tüketmiş olur diyoruz. Evet, ben bir kadınlara da söz hakkı vermek istiyorum. Kadınlarımız çok konuşur belki ama mutlaka onların da söyleyecekleri vardır diyorum. Hepsi birbirinden kıymetli. Kamera öncesi de çok güzel sohbetimiz oldu hepsinin. Efendim, kadın girişimcileri kendileri yaptıkları üretimle de burada dükkanlarda sergiliyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Hemen öncesinde bir size mikrofonu uzatmak istiyorum. Efendim, nasılsınız? Ne zamandan beri buradasınız?
Hoş geldiniz öncelikle. Ağustos'tan beri buradayız. Aslında ben el emeğiyle yaklaşık bir 10 yıldır kendim uğraşıyorum. Çünkü severek yapıyorum.
Oo, çok
Bu yaptıklarımı da sergilemek istedim. Böyle bir yerin oluşumunu duyunca hemen Ulaş Bey'in yakasına <laughs> yapıştım.
<laughs> Çok güzel.
Dedim ki ben de istiyorum buradan bir yer. Ürünlerimi sergilemek istiyorum. Ve sonrasında böyle bir düzen çıktı ortaya. Hani aslında burası Sığacık için bence güzel olacak. Çünkü Seferihisar'ın bir eksiği AVM yok. Yani biz ihtiyaçlarımızı en yakın merkez olarak Balçova'ya gidiyoruz. Yani burası aslında bir nevi de küçük AVM gibi olacak.
Evet.
Hani insanlar geldiğinde burada bir ihtiyaç, işte çorabını, gömleğini ya da herhangi bir şeyini karşılamak istediklerinde bunu rahatlıkla bence karşılayabilecekleri bir alan olacak.
Tabii. Açık alanda.
Bu yüzden hani bence güzel bir oluşum oldu diyebilirim.
Evet, çok iyi olmuş. Siz de burada ürünlerinizi de sergilemiş olacaksınız.
Evet, evet.
İnşallah güzel, bol kazançlar olsun diliyorum efendim.
Amin inşallah.
Hemen şöyle mikrofonu da yanımdaki hanımefendi uzatayım. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz? Hoş geldiniz.
Ben Yasemin Köklü, merhaba. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Tamam, şöyle biraz yakından alırsak. Ha.
Tamamdır.
Biz buraya 4 yıl önce taşındık. Sığacık'ı çok sevdiğimiz için. Hem de çocuklar İzmir merkezden geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz bu arada?
Orası çok yoğun olduğu için çocukları hani biraz daha rahat bir ortamda büyütmek adına bu tarafa geldik.
Çok güzel.
Ama dediğimiz gibi, arkadaşımın da söylediği gibi en büyük problem burada bir alışverişe çıktığınızda her şeyi bir arada bulamamanız. Elbet birini bulsanız diğeri için mutlaka İzmir'e gitmeniz gerekiyor.
Tabii.
Şimdi çarşı içerisinde ya da gece pazarımızda en güzel şekilde bulabileceğimizi düşünüyoruz. Buradan eksiklerimizin hepsini biz bir arada tamamlayacağız bu şekilde.
Ne kadar güzel. Çok memnun olduk efendim.
Şimdilik evet, ben çok memnun oldum.
Hayırlısı olsun. Efendim Deniz Hanım, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ismim Deniz. Kuşadası'ndan geldim Sığacık'a. Kozmetik ve kişisel bakım üzerine bir mağazam var. Neden Sığacık'a geldim? Eşsiz doğası, çok dikkatimi çeken tarihi ve yapıları, samimi, güvenli, sakin ortamında ben de olayım istedim.
Çok güzel.
Bu çarşı konseptini çok beğendim. Çünkü her şey çok düzenli, çok yerli yerinde. Burada böyle bir ihtiyaç olduğunu da düşünüyorum. Arkadaşlarımın da belirttiği gibi en ufak bir şeye ihtiyacın olduğunda Balçova'ya, Narlıdere'ye ya da çok uzaklara gitmemelisin. Hemen burada farklı farklı alanlarda alışverişi yapmak ki kampanyalarımız, indirimlerimiz, fiyat avantajlarımız da mevcut.
Evet. Çok iyi. Tabii şu anki en büyük bütçe fiyat. Yani her vatandaşın işte cebine hitap eden ürünleri burada bulması lazım.
Evet.
Her kesime de hitap etmesi çok önemli.
Evet, bu anlamda park sorunumuz da yok. Hemen yanımızda otoparkımız. Burası için güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah hayırlısı olsun. Sizler de hoş geldiniz.
İnşallah. Siz de hoş geldiniz.
Ulaş Bey, o esnada da isim düşünüyor musunuz? Buranın çarşı ismi henüz belli oldu mu?
Yani belli bir karar verebiliriz ona ya.
Başladı mı? Evet, bir kura mı yapalım?
Şimdi biraz önce hanımefendi çok güzel bir şey söyledi. Yani alışverişe ben işte Balçova'ya, Narlıdere'ye tarafına gidiyorum diye. Sanki buranın yapısı böyle Bornova form gibi.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Ya Sığacık formda diyebiliriz burasını.
Yeşilen.
Niye olmasın?
Evet. Küçük forum.
Evet.
Bence de mantıklı, güzel olur.
Yani yaza kadar bence bütün eksikler tamamlanıp o form havasına kavuşacağına ben inanıyorum.
Değil mi? Evet.
Evet, yeni sezon ama zannediyorum burada şu anda satışlar, faaliyetler mevcut.
Tabii tabii aktif, aynen. Tabii.
Şimdi yaklaşan bir işte Kasım ayı, işte yıl sonu, sizde de Black Friday günleri, Halloween kampanyaları falan vardır mutlaka.
Evet. Yılbaşı. Aynen.
<laughs> Efendim sizi tanıyabilir miyiz? Şöyle mikrofon alalım.
Adım Zeynep. Burada bir eksik olarak görüyordum sürekli. İş çamaşırı üzerine girdim. İnşallah güzel sonuçlar alacağız.
Çok güzel.
Herkesi birbirimizi destekleyeceğimize eminim zaten. Güzel olacak inşallah.
Hayırlısı olsun. Tabii.
Birlikte çok güzel işler yapacağız yani.
Evet, hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Hoş geldiniz sizler de.
Teşekkür ederim.
Şöyle yanımıza da uzatabilir misiniz?
Sizler de hoş geldiniz. Tabii.
İsmim Pelin. Biz anne kız bir yolculuğa çıktık.
Aa, ne güzel.
Seferihisar'ı zaten çok seviyorduk. Hep burası hayalimizdi.
Siz nereden geliyorsunuz? Ha, İzmir'den geliyorsunuz.
İzmir'den geliyoruz bizler de. Evet, zaten hani ikimiz de giyim sektörünün içinden de geldik. Ben dijital kısmında, o toptan kısmında. Şu anda hani burayı seçme sebebimiz zaten Seferihisar'ı çok istiyorduk. Bir de Bu çarşı aynı zamanda bir dışarıdan gelen birinin baştan aşağı bütün kombini yapıp sevdiklerine hediye alacağı, bütün her şeyin tek bir noktada buluştuğu yer. Yani seviyoruz burayı.
Evet.
Herkesin gelmesini bekliyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz efendim. Sanıyorum beyefendi size söz hakkı verelim.
Valla herkesin aradığını bulabileceği bir çarşı havasına büründü burası. Herkesin emeği var. Herkesi bekliyoruz diyeyim ben de. <laughs> Bundan sonrası için.
Teşekkür ederiz. Siz ne işle uğraşıyorsunuz burada?
Terlik üzerine bizim yerimiz.
Terlik, harika.
Terlik ve tekstil üzerine.
Seferihisar'da mı ikamet ediyordunuz?
İzmir'de ikamet ediyoruz.
Siz de İzmir'densiniz.
İzmir'den gidip geliyorum. Belki ileride buraya da yerleşebiliriz.
Ay çok güzel. Evet, geniş kitle, geniş bir çevre. Yani evet, çok hızlı büyüyor bu bölge. Ve nitelikli göç alması da bizler için en büyük temennimiz. Hep onu konuşuyoruz.
Yani buranın ihtiyacı olan bir oluşumdu bu çarşı zaten konsept olarak da.
Evet.
Dediğim gibi herkesin aradığını bulabileceği bir çarşı olmuş oldu. Herkesi bekliyoruz.
Tabii, tabii.
Evet, buradan İsmail Başkanımıza tekrardan teşekkür ederim.
Kesinlikle evet. Çok güzel bir faaliyet oldu.
Çok güzel bir yer. Evet, gerçekten.
Abi ilk burada gözüne çarpan ne oldu? Gel biraz kritik yapalım <laughs> senle.
Vallahi gözüme çarpanı Ulaş Bey'e söyledik, sağ olsun. O hemen hallolacak dedi.
Evet.
O dedikten sonra benim bir şey dememe gerek yok diyorum.
Tamamdır diyoruz. Ben de daha çok yeşillendirilmesini talep
Evet.
Onun çalışmaları zaten yapıyoruz.
ediyorum.
Ön taraf
Yani
Evet.
başlamış zaten.
yavaş yavaş yani saksılarımız gelecek, çiçeklerimiz gelecek.
Çok güzel olur.
Yavaş yavaş bir kısım başladık. Daha da gerisini getireceğiz.
Şahane.
Programdan önce zaten Ulaş Bey gezdirdi bizi. Hemen ön tarafta çok güzel taşlar koymuşlar.
Hı hı.
Duvar taşları. Orada da saksılar olacakmış.
Evet.
Güzel bir şey olacak burada.
Abi çok kozmopolit bir yer. Yani şimdi Girlen'de evet burada çok güzel esnaflar küçük ölçekli bir şeylerle mücadele ediyor. Hemen arkana döndüğünde rampa yukarı çıktığın anda bambaşka bir dünya ile karşılaşıyorsun. 5 yıldızlı oteller, düzenler filan her şey çok değişiyor. Şimdi göç artık kendi içinde ayrılmaya başladı. İşte imara açılan yerler var, yeni villa alanları oluşuyor. Girlen bu bölgede de artık Sığacık daha çok parlayan bir yıldız haline geldi. Sen bunu nasıl öngörüyorsun abi? Yani bir tehdit ilerleyen zamanlarda bir sıkıntı karşımıza çıkacak mı?
Kesinlikle çıkacak. Mesela Akkum Tepesi'ne çıkarken sağ tarafta Eforia Otel'in hemen arka tarafında bir yer var. Yaklaşık 4600 veya 5000 orman arazisi.
Orman arazisi üstelik o ve çevrilmiş. Evet, bizim de dikkatimizi çekti.
5000 metrekare ve çevrilmiş bir yer var.
Ekranlara da getireceğiz bunu.
Evet, evet. Onu mesela incelememiz lazım. Yani neden orası öyle çevrilmiş?
İddiaya göre 50 yılın üzerinde orayı kapladığını söylüyorlar.
50-60 yılın üzerinde diye söylüyorlar. Evet, evet. Ama tabii burasına ecri misil ödeniyor mu? Çünkü orman arazisi olduğu için orman arazilerinde ecri misil de geçersiz.
Peki herkes böyle devlet hazine arazisini çevreleyebilir mi?
Hayır. Hayır, kesinlikle.
Yasak ama işte oradan arka tarafa devam ettiğimizde yine şimdi şey ismi vermeyeyim, otel ismi vermeyeyim ama orada evet, evet.
Biz bayağı gezdik seninle bugün abi. Sığacık turu yaptık.
Yani yaklaşık 50 metre denize bir iskele yapılmış.
Bir ön bir araştırma. O iskele nedir öyle yani hakikaten.
O falezler komple bozulmuş yan tarafta. Gelmişler orayı taramışlar. Yani orası bir tarih yatıyor orada.
Evet.
Ki o bilmiyorum Mustafa abim biliyor mu orasını ama denizin içinde 50-60 metrelik iskele var.
Sanatçının olduğu yer demiştik değil mi?
Aynen, aynen. Evet. Sanatçının olduğu yer.
Evet, o bölgede Cihan Ünal.
Yani Cihan Ünal plajı derler oraya. Orada çok büyük bir evet, çok.
Çok da güzel bir plaj, saklı bir cennet ve oraları bu şekilde isminat etmeleri açıkçası bizim de çok canımızı sıktı. Biz istiyoruz ki bu değerleri koruyalım, sahip çıkalım. Bakın ne diyorsunuz? Bu ilçeyi işte ne yapalım? Çiçeklendirelim. İşte dokuyu bozmayalım, tek tip olalım. Ama maalesef hani bir tık daha fiyatlar yükseldiğinde oradaki duruş daha böyle bir ranta kurban gitmeye başladığını görüyoruz.
Hani böyle bir yer varsa biz de gidelim kapatalım, biz de bir şeyler yapalım yani.
Tabii.
Böyle bu kadar mı bizim devletimiz boş?
Peki.
Herkes çevirsin, ev yapsın, arazi yapsın, bina yapsın. Gidelim biz de şeye Çamcaz'a oraya bir iskele kuralım, biz de çalıştıralım. Olacak şey mi bu?
Bak zaten marina yeterince bir denizi kapatmış durumda. Eğer biz turizmi seviyorsak ve ilçede gerçekten katma değer sağlayacak bir şeyler yapmak istiyorsak yatırımı, o turizmde mesela marinada da denize girilebilmeliydi bence. Yani orada balık çiftliklerinin olduğu yerde buzlu balıkların orada yıkandığına da ben şahit oldum. Yani atıklarını da bırakan teknelerin pisliklerine de şahit oldum. Bunlar da çok kötü bir görüntü. Gerekli ceza işlemleri belediye mutlaka takip ediyordur ama ilçenin gelecek yıllarda da daha iyi şekilde kalıcı eserler bırakmasını istiyoruz biz de. Ya o yüzden sesimiz çıkıyor. Yoksa aynı şey değiliz. Buranın çocuğuyuz. Hani burada bir şeyler olsun ki çocuklarımıza da iyi şeyler bırakalım istiyoruz.
Evet.
Bunun mücadelesindeyiz. Hatta o iskeledeki biliyorsun yan tarafında bir tane otel vardı. İsmi şu an söylemek de istemiyorum ama o falezleri ve kayaları gerçekten kesmişler. İnanılır gibi değil abi. Yani düşünün siz balıkçısınız da ve birçok yeri dolaşıyorsunuz. Her koya da hakimsiniz.
Şimdi giremiyoruz bile.
Ya nasıl bir duygu abi?
Vallahi ben <laughs> beğenmiyorum, giremiyoruz. Bize hep yasak oldu her taraf. Şimdi şurası ben yalnız şurası millet bahçesi olduğu için ben çok seviniyorum.
Daha mı iyi olacak?
Daha iyi oldu. Giden kaymakamımız onu bana söyledi. Ben kaymakam beylerle oturan bir kişiyim.
Evet.
Giden kaymakam söyledi. Burası millet bahçesi olduğu için ben çok sevindim.
Peki oraya da ileride bir kafe işletme herhangi bir şey yapılacak mı? Tamamen yeşil alana mı olacak?
Zannetmiyorum çünkü sadece onu öyle yapacaklar orada. Ama belki
Valla Millet Bahçesi olup belediye devredecekler. Ben öyle
O çok
belediye devri.
biliyorum.
iyi olur.
Evet.
Ben burası için çok sevindim.
Başkanımız da gerekeni yapacak yani. Evet.
Çok iyi olur.
Burası için çok sevindim.
Evet.
Evet.
Hatta başkanımız bırakın biz yapalım dedi ama tahmin ediyorum hükümet tarafı yapacak ve belediyeye işletmesini belediyeye bırakacak.
Buranın Hı hı. Bir de abi şöyle Girlen mevkindeki sahil tarafı balıkların yumurtlama alanı diyorlar.
Evet.
Dolayısıyla buranın ayrı bir dokusu var.
Şimdi burası da bozulmaması lazım ama oradaki başıboş duran tekneler, maalesef bir de şimdi sahil güvenlikten kaynaklı bu mültecilerin getirmiş olduğu tekneler de bir Yediemin deposu haline geldi.
Zaten en büyük sıkıntı o.
Sahilde çok çirkin bir görüntü var. Yani oradaki teknelerin denize bıraktığı hasar. Yani bu tahribatla ilgili kimsenin sesi çıkmıyor ne yazık ki.
Onlara da bir tepki geldi. Bize düzen geldi sahil güvenlikten. Alacaklar. Bizim yani alargada bağlananları alacaklar kenara.
Yani 2 yıldan beri dinliyoruz ama henüz bir alınan bir şey görmedik. Biz de bunun takipçisiyiz. İnşallah bu sene kesin bir çözüm olursa.
Alınacak. Alınacak. Ben de şey yapıyorum. Dinliyorum her zaman. Sahil güvenliği. Hepsini hizaya sokacaklar, alacaklar.
Tekne de...
Çünkü burası sizin dediğiniz gibi sığ. Sığacık.
Evet.
Balık giriyor, yumurtayı bırakıp yavru yapıyor.
Aynen.
Biz de ondan sebepleniyoruz balıkçı olarak.
Tabii. Peki balık sezonu nasıl? Bereketli geçti mi bu yıl içerisinde?
Geçiyor efendim, var.
Biliyor musunuz?
Var. Tabii bize biraz büyük balıkçıların zararı oluyor.
Çok iyi.
Şöyle zararı oluyor. Bizim tuttuğumuz balıkların yemlerini tutuyorlar.
Tabii.
Onlar ufak balıkçı, hani büyük balıkçı ama ufak balığı tutuyor. Hamsi, sardalya gibi. Ve onlar da bizim balığın yemi.
Evet.
Orada biraz zarar oluyor.
Kaptan abi diyorum. Bilir belki tabii. Cunda'da meşhur papalina var. Sığacık'ta da kopez meşhur diyorlar.
Tabii.
Doğru mu?
Evet, evet meşhur. Ama onlar geldiği zaman hepsini tutuyorlar.
Hı.
Ve ayrıca şöyle söyleyelim, ben balıkçıyım. Hem kaptan hem balıkçıyım. Tuttuklarını tutuluyor, ışıkta tutulmadılar kör oluyor. Balık çok ışık veriyor.
Fazla ışık verildiği zaman.
Fazla ışık veriyorlar. Evet.
Bize zararı çok oluyor.
Evet, yani tabii ki avın da belli bir olması gerektiği gibi bir sistem var.
Bizim balığın zaten, bizim buranın balığı çok lezzetlidir. Lezzetli oluşu da şudur, tuzlu su.
Tabii.
Tuz kayası çok. Tuzlu su olduğu için lezzetli oluyor.
Gerçekten çok güzel, cennette yaşıyoruz. Umarım bunu çok iyi şekilde muhafaza ederiz. Bu arada Girlen tarafında mezarlığın olduğu yerin arka tarafında da yeni bir yapılanma var.
Evet.
Şimdi orasında bir imarla ilgili söz konusu bir konuşmalar gündemdeydi. Abi bu konuya vakıf olduğunu düşünüyorum. Sen neler söylemek istersin?
Evet, orası otel yeri olarak Tunç Başkan verdi.
Maşallah her şeyi vermişler.
Cengiz İnşaat'a verdi.
Kalmadı elimizde bir yer.
Cengiz İnşaat oraya büyük bir otel yapacak. Tabii bu arada o oteli yaparken de yan taraftaki yerleri kamulaştırmaya başladılar. Yani orada çok değerli bizim yerlerimiz var. Yani isim vermek de istemiyorum.
Ya.
Yanlış anlaşılır diye. Mesela onlar şu anda mahkemelikler. Yani orada tırnaklarıyla, ki ben çok iyi biliyorum. Rahmetli babası tırnaklarıyla o mekanı açtı. Şu anda o mekan yok olmak üzere. Yani aynen yukarıdan baskıyla, yani Tunç Başkan biliyordu orasında o kişinin de olduğunu.
Yukarıdan mı baskıyla bunlar ellerinden alınacak peki?
Ama Tunç Başkan verince Artık orası herhalde kamulaştırılacak ama o da mahkeme süreci devam edecek.
Tabii.
İnşallah kamulaştırılır.
Tabii. TOKİ neredeyse Sığacık'a kadar geldi.
Geldi.
Yani 1500 konut dediler ve burada yaşayan ortalama 5-6 bin kişiye tekabül ediyor.
Tabii.
Orası ekstra bir şehir olacak. Tabii bunların avantajları ve handikapları da var. Ulaş Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Oraya fazla şey yapmadım. Ama epey insan gelecek. Tabii esnaf için iyi güzel bir şey olabilir ama tabii Seferihisar için ne kadar olur? O düşünülebilir.
Tabii doğrudur. Evet, yani çok güzel ve Kaptan abi de konuşunca da böyle bir eski Sığacık bir havası esti gerçekten.
Değil mi?
Efendim, şimdi Girlen mevkisi mecbur faaliyete geçecek. Çünkü o bir taraf sit.
Hı hı.
Kimse bir şey yapamıyor. Tarlasını bile çalıştıramıyor çünkü sit alanı. Ama bu taraf her zaman çarşı bu tarafa gelmek mecburiyetinde.
Abi sit alanı olması daha iyi değil mi ya? Keşke Urla gibi olsak.
Tamam, memnunuz, memnunuz, büyümesin.
Değerlerimize sahip çıkamadık biz yani.
Ama buraya da düzenli bir çarşı gelsin.
Evet.
Bu şekilde düzenli bir çarşı gelsin. Yani herkes kendi kafasına göre bir şey yapmasın.
Evet. Ben hep şurada artık köşe yazımda da bir Kuşadası örneği veriyordum. Yani Seferihisar giderek bir Kuşadası ortamına bürünmeye başladı ve bu beni çok korkutuyor. Yani betonlaşma, çok daha kalabalıklaşma, hani bunun ciddi bir handikapları yaşanabilir mi diye. Kuşadası'ndan <laughs> gelen olarak siz neler söylemek istersiniz? Nasıl görüyorsunuz oradaki nüfusa gelen kitleyi?
Evet, size katılıyorum. Düzenli bir yapılaşma yok. Çünkü bir anda özellikle pandemide çok göç aldı. Ki ben Aydınlıyım, Kuşadalıyım. Ben bile yönümü bu tarafa çevirdim. Yani umarım burası o şekilde olmaz. Daha düzenli, daha buranın o sakin, huzurlu, samimi yapısına uygun bir yapılaşma olur.
Hı. Tabii inşallah.
Burada zaten Ethem Çalış'a da eski belediye başkanımıza da teşekkür etmek lazım. Sadece sit alanına çeviren Ethem Çalış'tı. İyi yaptı.
Çok iyi.
Özellikle türbenin hemen üst tarafı, işte Efari Otel'e doğru olan yer.
Hı hı.
Buradan devamı da İskele'ye kadar. Mustafa abim daha iyi bilir. Oraları komple sit alanı.
Geçtiğimizde hatta bir arsada arkeolojik sit çalışmaları vardı.
Evet, kazı çalışması var.
Peki sit alanına ev yapıyorlar.
Şimdi üçüncü derecelerde yapılıyor. Birinci derecelerde çivi dahi çakılmaz.
İkinci derece yapılıyor kontrol nispetinde.
Evet, kontrol
Ekmek size yakın otellerin olduğu yerleri de gördük. Şimdi yeni bir villa projeleri de varmış. Oraların yetkileri nasıl değerlendiriyor? Tabii belediyenin tek başına kalkındırabileceği bir karar değil bu.
Tabii ki yani söz konusu.
Bir devlet desteği de söz konusu. Peki biz burada tarihimize nasıl sahip çıkacağız abi?
Vallahi yani işte bizim gibi kişiler böyle duyuraraktan diğer arkadaşlarımızla eylem yaparaktan anca böyle şey olabilir.
Evet.
Üst taraftan halloluyor her şey zaten. Sit alanına bile inşaat yapılıyor.
Tabii. Biliyorsun marinanın genişletmesi kararına Sığacıklılardan ciddi anlamda bir tepki çıkmıştı.
Tepki var.
Teknelerle de bunun farkındalığı yaratılmıştı. Şimdi uzatmalara gitti. Herhangi bir sonuç netice alınamadı ama tabii bu elinde sonunda yapacaklar diyorlar yani.
Kesinlikle olacak.
Kesinlikle olacak.
Evet, bu da hakikaten çok üzücü.
Tabii zaman da yaklaştı. Çok evvel vermişlerdi o şeyi. Şimdi zaman yaklaştı. Belki de bizim teknelerimiz kalkacak. Liman yapacaklar. Orayı da liman alacak.
Şu an tekneleri koyulacak yer de yok.
Yok. Yapılacak diyorlar ama biz endişedeyiz. Çünkü liman oraya alacak.
Evet, balıkçı barınağı lazım. Hep söyleniliyor, dillerde pelesenk oluyor. Gelen bir siyasetçi bir hikayeden bahsediyor ama sonuç elde var sıfır diyorum
Evet.
Maalesef.
yani. Çok üzücü bir durum. Umarım güzel kararlılıkla sizlerle beraber ilçeyi, mahalleyi güzelleştiririz.
İnşallah efendim.
Sizler de buraya değer sağladınız. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri de konukseverliğiniz için de çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim Sığacık'tan böyle güzel bir görüntüyle sizleri ekrana getirelim istedik. Girlen Pazar dedik, Girlen Çarşı. Adını ne koyarsınız koyun ama harika bir AVM görüntüsü var. Doğal, yerli üretim diyebilir miyiz hanımlar? <laughs> Evet, çok güzel. Kozmetikten eşyalara, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz alanlar da burada. Bizler de Mehmet abimizle beraber bir keşif yapalım dedik. Efendim sizlerle tekrar görüşmek ümidiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.